E, aşk. E, parayı her an kaybedebiliriz, aşkı da kaybedebiliriz ama hiç olmazsa onun verdiği huzur, mutluluk başka.
Para. Para her şey demek bence. Ee, aşktaki hani alışveriş veya hayatınızı hani bir kolaya sokabilmek için, imkanlar sağlayabilmek için kesinlikle para.
Para. E, mesela aşk karın doyurmuyor yani.
Bence para. E, çünkü para olmazsa aşk olmaz. Günümüzde de öyle zaten. E, parası olmayan insanlardan hemen ayrılıyorlar. Bu bir gerçek yani. O yüzden para.
Aşk. Çünkü para e, hani geçicidir, bir heves bence ama aşk e, kalıcı bir şeydir, duygusal, kalpten olan bir şey.
Yani tabii ki aşk diyorum. Çünkü para hani kendi imkanlarınla ulaşabileceğin bir şey. Hani ya da ne bileyim başka imkanlarla bir şekilde sahip olabileceğin bir şey. Ama aşk o kadar kolay ele geçmez bir şey yani.
Bence para. Aşk artık iki bin on beşte bir şeye yaramıyor. Karın da doyurmuyor. Aşk olunca eksiye düşüyorsun. yirmi liran varsa eksi kırk oluyor. O yüzden aşka gerek yok. Nasılsa bir gün nasibimiz gelecek. Onu bekliyoruz.
Aşk bir yere kadardır. Bir zaman sonra biter. Ee, ama bence para öyle değil. Zaten mutluluğu yapan paradır yani.
Şu anda para diyorum. Niçin? Şu anda parası olanların hepsinin aşkı var.
Para. Para olmazsa sevgi de olmaz.
İkisi de değil. Sevgi olunca yaşar insan. Aşk değil de sevgi.
Aşk.
Sevgi olduktan sonra hiçbir şeyin önemi yoktur bence bu hayatta.
Bence para. Aşk karın doyurmuyor. Para daha iyi bence.
Para. E, çünkü şöyle açıklayayım. Şimdi başta ilk başta aşık oluyorsun işte, hani şöyle düşünüyoruz genelde de. Tabii biz böyle düşünüyoruz. İşte sevdiğim insan yanımda olsun da işte yaşadığımız yerin önemi yok. İşte şöyle de olur böyle de olur ama aslında öyle değil. Mesela evlendikten sonra para olmadıktan sonra aşk karın doyurmuyor arkadaşın da dediği gibi. Artı yani bir süre sonra para olmadığından dolayı huzursuzluk çıkıyor. Bence para.
Bence aşk. Çünkü paranın bir önemi yoktur abi ya. Dünya malıdır sonuçta. Parayla aşkı seçecekse o aşk değildir zaten.
Parasız aşk belli bir müddet olur ama o işte güzel günler, aşk, gülüm, sevgilim falan ama onlar geçici. İnsanın her zaman önceliği kaliteli bir hayat, refah düzeyi. Yani yani para olmadan belli bazı şeyler olmuyor.
Aşk önemli ya. E tabii şu anda aşk zamanı bizim. E, para da gelir, aşk olur mu? Para gelir, sen canını sıkma.
Abi bence para daha önemli. Abi çünkü paranın açamadığı kapı yoktur abi. Kapıyı açmasa da kapıyı satın alırım abi bir kere. Satın alırım kapıyı. Bir de paranın olduğu yerde huzur var abi. Para varsa kafa rahat.
Aşk. Yani manevi bir şey olduğu için bence daha önemli.
Vallahi bence para. Para olmadı mı aşk olmaz hemşerim.
Abi bence çekirdek en güzel yani. Belki yiyeceğiz sabah akşam yiyeceğiz yani. Yani aşk diye bir şey yok. Para, para olsa ne fayda? Mutlu olmaktan sonra. Yani abi alacaksın böyle yiyeceksin sabah akşam.
Aşk.
Para.
Yani ikisi de olabilir de olmayabilir de ama bugünkü şartlarda herhalde para daha önde.
Çünkü eğer aşk olmuş olsaydı millet bugün bu halde olmazdı yani.
Aşk abi. Çünkü yeni nişanlıyım, seviyorum.
Para. Paran olduğu zaman zaten aşkı da iyi kötü bulursun yani ama paran olmadı mı yapacak bir şey yok.
Para. Bu devirde her şey para. Para. Para her kapıyı açar. Para. Para, para ya.
Bence aşk.
Ya bence her ikisi de olması lazım aslında. Ee, ama daha önemli olan şey tabii ki aşk demeyelim de sevgi.
Aşk da önemli, para da önemli. Ama tabii ki aşk da önemli. İlla ki para da lazım.
Aşk.
Para.
Ben aşk diyorum.
Para.
Aşk yani para bazı yerlerde geçerli olur, aşk daima sürer.
Para olmazsa da aşk bir zamandan sonra biter.
Para. Paranın açamayacağı kapı yoktur. Paran varsa aşkın da var, dostun da var, her şeyin olur.
Her ikisi de. Ama aşk değil yani, para. <laughs> Para. Para varsa her şey var yani. Bence aşk zaten anne ve babalarımızın zamanında kaldı.
Bence ikisi de. Günümüzde şey olabilmemiz için, birazcık aşık olabilmemiz için ya da karşı taraftan o fırsatı yakalayabilmemiz için para şart yani.
Bence aşk önemli. Hayatın teması aşktır yani. İnsanlar aşk için para kazanmak ister mesela.
Aşk. Para mutluluk getirmez yani. Şu an kameraya karşı böyle söylemem gerekiyor yani. İzleyenler var.
Bence her ikisi de olması gerekiyor. Olmazsa olmaz iki önemli şey.
Para. Ee, aşkı da parayla satın alabilirsin bence.
Paran olursa aşk da olur hani. Gerçekten bugünün şartlarına baktığın zaman hani ne Leyla kaldı ne Mecnun.
Para. Bir hanıma gittiği zaman para diyorlar. Evde para diyorlar. <laughs> Para, para, para. <laughs> Öyle.
Kesinlikle aşk. Hani sonuçta zaten para bir şekilde kazanılıyor yani. Ama gerçek aşkı bulmak için ne kadar paranız olursa olsun bence bir faydası yok yani.
Yani samimi olayım, para.
Tabii ki para. Ya aşk karın doyurmuyor. Kız arkadaşınla çarşıya çıktığın zaman elbet gidip bir yere oturacaksın. Ya elbet cebinde paran olması lazım. Yoksa aşk karın doyurmaz.
Ee, bir şairin sözüyle cevap vereyim. Ee, her ne varsa alemde aşk imiş, gerisi kıyılık hal imiş, yani çer çöpmüş. Ee, aşk olmadan paranın da anlamı olmaz. Yani e, para aşkı diyoruz ya, maddi aşk, o da bir aşktır. Aşk olmadan hiçbir şey olmaz.
Benim için şu an e, öğrenci olduğum için <laughs> tabii para biraz daha önemli ama çok zengin olup mutsuz olmaktansa e, güzel bir aşkı yaşamayı tercih ederim yani.
Aşk önemli.
Paradır ya. Aşkı satın alıyorlar zaten parayla.
İkisiyle birlikte olursa daha iyi ama öncelik para yani.
Ya şimdi günümüzde kadınlar paraya çok değer veriyor da bizim için aşk önemli tabii.
Bence aşk. Ben aşk adamıyım. Para her şeyi yapar diyen insan, para için her şeyi yapan insandır.